Evet, özellikle son birkaç günün önemli gelişmesiydi. Amerika'daki gözler zaten bununla alakalı. Amerika Merkez Bankası'nın Fed'in 2024 Aralık ayına ilişkin toplantı tutanakları yayınlandı. Yani toplantı tutanakları şunu gösteriyor ki enflasyondan korkuyorlar. Zaten dün de konuşmuştuk bunu. O yüzden faiz indirimlerinin gecikmesi söz konusu. Piyasaları da sarsan şeylerden bir tanesi buydu. Bir de Trump çok gerçekten belirsiz yani. Orayı alacağım, burayı şöyle yapacağım, burayı böyle falan garip bir tarzı var. O yüzden ne olacağı belli olmuyor. Amerika'da da faiz indirim beklentisi şu anda %94 faiz sabit tutulacak. Bakın bu hikaye aslında ta geçtiğimiz sene Mart'ta başlamıştı. 2024 Mart'ta başlamıştı. Faizler inecek, faizler düzenli olarak indirilecek falan derken sonra bir seçim belirsizliği. Seçim belirsizliği içerisinde güçlü kalan Amerika ekonomisi ve bununla beraber de düşmeyen, hararet sönmeyen bir enflasyon. Ve bu enflasyonla beraber seçimlere kadar düşürülemeyen faiz, seçimlerden sonra da Trump yüzünden düşürülemeyen faiz ve bu sebepten dolayı da piyasa beklentileri bayağı bozuldu. Üstelik yani burada Şubat'ta toplantı yok Fed'in. Mart'a baktığımız zaman Mart'ta bile sabit bırakılma ihtimali şu anda %54 ve 25 baz puan indirilme ihtimali %42. Mayıs ayında artık sadece baktığımızda 25 baz puan indirilme ihtimali %45 ile birinci sırada ama beklentiler de hala %43 sabit bırakılma ihtimali söz konusu gibi görünüyor. Yani Mayıs'ta bile garanti değil piyasaya göre faiz indirimi. Bu da zaten piyasayı negatif etkiliyor. Şimdi buraya baktığımız zaman bazı gelişmelerimiz var. Ne oldu gelişmelerimiz? Bir onları inceleyelim. Yurt dışı yabancı yatırımcılar ya da yerleşik yatırımcılar diyelim 42.1 milyon dolar tutarında hisse alım yaptı ama bu veri 3 hafta arka arkaya aynı yönde olmadığı sürece dikkate almıyorum. Çünkü bir hafta alıcı bir hafta satıcı oluyorlar genelde. Ve baktığımızda kur koruma mevduat 21 milyar TL daha düşerek 1.1 trilyon TL'ye geriledi ve 1 trilyon TL'nin altına gerilemesi muhtemeldir. Mehmet Şimşek de bununla ilgili açıklamalar yapmış. 3.4 trilyon TL'den 1.1'lere indirdik diye. Evet doğru. KKM bitiyor. Bu güzel bir başarı, onu söyleyelim. İstanbul Sanayi Odası tarafından açıklanan Türkiye İhracat İklimi Endeksi Aralık 2024 döneminde 50,9 seviyesine yükselerek ihracat pazarındaki talep koşullarının yıl genelinde iyileştiğini ortaya koydu. Evet, bu bir gerçek. Yani cari açık konusunda da ithalat konusunda da fena değildik bence. Yani beklenen aslında buraların bozulmasıydı güçlü TL ile falan ama öyle de bir şey, öyle bir durumda söz konusu olmadı. Onun haricinde döviz cinsi kredilerde büyüme yüzdesini düşürmüşlerdi. Bu düzenlemeyle beraber de bu tarafta da bir yavaşlama gelmiş dolar bazlı olarak. Şimdi Cevdet Yılmaz'ın bir açıklaması var. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz. Aile kurmayı teşvik etmek amacıyla genç çiftlere maddi destekler, evlilik danışmanlığı ve ilk evini alanları önceliklendiren sosyal konut programlarını hayata geçireceğiz diye konuştu. Şimdi benim bu AK Parti'de en sevdiğim olay ne biliyor musunuz? AK Parti, yanlış söyleyebilirim ama niteliğe değil niceliğe önem veriyor. Ya yanlış söylemiş olabilirim bunu. Yani şöyle söyleyeyim ben size. İşte 300 üniversite açtık.
Kaç tane yayının var? Mesela. İşsizlik oranını düşürdük. Ya Çankırı Karatekin Üniversitesi Kurşunlu'ya gidip hukuk fakültesi açarsa tabii ki de senin işsizliğin düşecek. Okur olarak gözüktükleri için vesaire. Veya bütün konularda böyle olay bak. Bütün konularda. Ben şunu merak ediyorum. Mesela seçimlerden önce böyle bir vaat yok muydu abi AK Parti'nin zaten? 200 bin lira karşılıksız kredi vermeyecek miydi gençlere? Ya da faizsiz kredi vermeyecek miydi 2 yıl geri ödemesi falan? Ne oldu? Seçim geçti, öküz öldü, ortaklık bozuldu. Ya biz onu şimdi deprem bölgesine başlatalım da bir pilot bölge olarak sonra unutulur gider zaten. Öğrenciye işte ilk gençlere miydi, öğrenciye miydi? Aldığı telefonlardan ilk vergi almayacağız. Ya abi bari onda yamuk yapmayıp yapın yani. Anlatabiliyor muyum hani? Ya şimdi AK Partililer kızıyor benim bu konuşmalarıma da. Abi yani doğruya doğru yanlış yanlış demedikten sonra kral olsanız ne fark eder abi? Yani öğrenciye bile şey dediler ya, yerli üretim olacak ama bu Casper alacaksın. Ya abi adam zaten o telefonu alabiliyor ki. Yani yerli üretilen 3000 liralık, 4000 liralık, işte 8000 liralık telefonu zaten alabiliyor ki. Orada şunu hayal etti. Ben eğer ÖTV'siz olarak bunu alabilirsem işte hayatımda belki ilk defa lüks bir telefon alırım. Ya bak bütün öğrencilerin şu hayali kurduğuna eminim. Ya ÖTV'siz olarak alırsam işte gider iPhone 15 alırım, iPhone 16, o zamanlar 15 vardı herhalde. Alırım. 6 sene 7 sene ben bununla idare ederim, bunu kullanırım. Elimde güzel bir telefon görmüş olur diye düşündü çocuklar. Sonra seçim geçti. Belki de bu vaatlerle oy aldılar. Kimseye kızamazsınız yani. Hiç kızmayın abi. Bak söylüyorum. Hiç kimseye böyle işte bunun için oy verilir mi falan demeyin. Ben Türkiye'de belediye seçimlerinin benim oğlanı işe koyacaksın mı diye seçildiğini biliyoruz herkesin. Yani bu bizim gerçeğimiz ülke olarak. Kaldırıp da bir öğrenciye de bunun için kızamazsın. Vermemiştir de kimse öyle bir oy. Ya yazıklar olsun ya. Ya yazıklar olsun abi yani. Bu ülke eğer öğrenciler yani işte kaç milyon genç vardır, kaç milyon öğrenci vardır. Her biri bir kere vergisiz telefon alıyor diye bu ülkenin ekonomisi sarsıyorsa zaten bitmişiz biz kardeşim. İkinci kısma gelelim. Değilsiz kredi. Ev bağışlasanız bu ülkede evlilik oranları yükselmeyecek, boşanma oranları yükselecek ve doğum oranları düşecek. Bunda ekonominin de evet bir problem. Ekonomi de bunda bir problem. Ekonomi de bunda bir sorun tabii ama bir yeni jenerasyona baksanıza siz kardeşim. Erkekler tembel, umutsuz ve hayata küskün. Kızlar da ekonomi her geçen gün zorlaştıkça talepleri her geçen gün artıyor. Onu da isterim. Onu da isterim. Bunun son versiyonunu isterim. İşte en iyi çamaşır makinesi isterim. Düğünden sonra Dubai'ye, Maldivlere tatile gitmek isterim. Antalya belki. Olmazsa ayrılırım falan. Şu sesine gelmezse onu bir şey yapmayayım. Onun haricinde kafana uymuyor mu? Boşa kardeşim nafaka. Çok mu sıkıntı çıkarttın? Taciz etti derim. Bana şiddet uyguladı derim. Kadının beyanı esas ağzına sıçarım. Başka var mı bir şey? Söyle abi. Şöyle olsun isterim. Böyle olsun isterim. İşin olsun. İşte şöyle olsun. Arabası olsun. O olsun. Bu olsun. Ama şöyle bir problem var. Kızlarda da şunu görüyorum. Toplumsal bir mesele olduğu için birçoğunuz da anne babasınız. Benden yaşınız büyük. Bunu görüyorum. Yani çocuğunuz erkek olsun kız olsun. Sen harikasın. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Böyle yetiştirmeyin oğlum çocuklarınızı.
Yani ondan sonra çocuk bir büyüyor böyle, gerçek hayatta bir karşılaşıyor. Aa diyor, böyle miymiş? Şu an kızların var ya hepsi erkekler, erkek kalmamış piyasada. Hepsi prenses gibi. Erkek yok bir. Abi senin taleplerin bitmiyor ki. Sen adamdan onu istiyorsun, yapıyor. Başka bir şey istiyorsun. Onu istiyorsun, yapıyor. Başka bir şey. En son diyor ki ya yeter ya diyor, yapmıyorum diyor. Ne biçim erkeksin lan sen, bunu da yapmıyorsun. Var mı ablacığım öyle bir şey? Var mı? Yani dünyanın neresinde görülmüş böyle bir olay yani? Yok, erkeklerin de gözü açıldı. Bir 10-12 sene, 15 sene özellikle bu sosyal medyanın inanılmaz yükselmesiyle beraber kızlarda aşırı bir, bak aşırı bir kıyas muhabbeti başladı. Onda var, bende niye yok? O gitmiş, ben niye gidemiyorum? Oraya ben bir iş yerinde çalışıyordum bundan 1,5-2 sene önce. Yemin ederim size 5 tane kızla çalışıyorum. Ya biri Dyson alıyor, diğer hepsi Dyson alıyor. Biri burnunu yaptırıyor, diğer hepsi burnunu yaptırıyor. Biri saçını yaptırıyor, diğer hepsi. Size yemin ediyorum ya. Yemin ederim bak, biri Dyson süpürge alsın, yemin ederim yanımda ya, yanımda kocalarına linklerini atıyorlardı süpürgenin. Nereden aldın, bana da gönder linkini. Ya abi yani başkası aldı diye değil. Sen kullanacaksan al bunu. O burnunu yaptırdı diye sen de yaptırmak istiyorsan yaptır burnunu. O kıyafeti aldı diye, o tatile gitti diye. Bu nasıl bir kafa lan? Erkek de diyor ki, düşün bak size erkek kafasını anlatıyorum hanımefendiler. Yani oturup şöyle diyoruz ha, tamam genç erkekler olarak iyi güzel işte 10 tane bilezik tamam yaptık, tatil götürdük, o yaptık, bu yaptık, onu da yaptık, bunu da yaptık. Tamam, karşında ne var abi, bana bunu söyle. Karşılığı da şu: ben yemek yapmak zorunda değilim. Ben süpürge yapmak zorunda değilim. İstersem yaparım. Bunlar kadının görevleri değil. Ortak yapacağız. Şöyle böyle. Yani kadın da çalışıyorsa, işi yoğunsa tabii normal olabilir ama bunun karşılığı trip, sitem, işte ne bileyim öfke patlamaları, garip garip böyle bir beklentiler vesaire. Dizide yaşamıyoruz ya. Vallahi dizilerde, filmlerde yaşamıyoruz. Erkek de diyor ki bunun karşılığında. Ne alabilirsin? Başka ne var? Cinsellik mi? Tamam abi, zaten kimse haram helal günah münah takar olmamış. Anayasada da böyle bir suç yok. Zaten kızlar da kendini ucuzlattı. Bak açık açık söylüyorum buradan. Net. Kızlar kendinizi ucuzlattınız kardeşim. Ucuzlattınız. Günümüzde 3 tane 5 tane adamla yatmayan kız kalmadı ya. Kalmadı abi. Ebeveynler kendi kızlarınıza da bakın. Sizin kızlarınız da böyle veya olacak. Bak net söylüyorum, ne kadar acı bir yayın değil mi? Ne kadar acı bir video. Kız babaları, kız anaları, kızınıza bakın. 20 yaşına geldiğinde dediğim olacak. Anladın mı? Ve adam da diyor ki zaten var baba, piyasa diyor zaten açık. Akıyor gırla. Ben niye bunun için 1 milyon lira para harcayayım şimdi diyor. Bir hassasiyet de kalmadıysa dini olarak veya etik olarak. Ben niye bunun için 1 milyon lira para harcayayım? Diğer hiçbiri yok zaten. Hürmet yok, sevgi yok, saygı yok. İşte ne bileyim bir saygı, yani kocaya bir eşe bir saygı yok. Hani Hiçbir şey yok. Adam diyor ki ne var? Bir tek bu var. Bunu da koşullu var zaten. Dilediği istediğimi yaparsam var. O zaman diyor ben ne yapacağım, bana ne diyor. Her yer gırla zaten. Ya zannediyor ki şimdi ben şey mi zannediyor? Ülkenin hükümeti şey mi zannediyor acaba? Ya bu gençler de parasızlıktan evlenemiyor falan mı zannediyor? Yok. Yok, hiç öyle bir şey yok. Evlenecek çift nikah dairesinde düğününü kıyar, nikahını kıyar, el birliğiyle çalışır. Ulan bizim bütün analarımız babalarımız öyle yapmış zaten. Bizim iki jenerasyon öncemize şey mi yani? Pamuk altın tepside mi sunulmuş hayat? Hepsi eşek gibi çalışmış işte. Yapmışlar bir şekilde. Mevzu o değil. Mevzu o değil. İstediğiniz yardımı verin. Kimse evlenmez. Bana kralı yardımı versin. Ben o nafakayı ödememek için yine evlenmem. Kızların kafasında boşanma var ya direkt daha evlenmeden. Daha evlenmeden boşanmayı düşünüyor kız yani. Ama kafası rahat abi diyor yani. Ben boşanırım nafakamı alırım abi, bak keyfine yani, bak dalgana. Miş. Malın da yarısını alır götürürüm diyor. Ondan sonra erkekler niye evlenmiyor? Evlilik oranları var. Bu arada ben size söyleyeyim. Ülkede çöker. Bak Güney Kore çöküyor. 0.72 doğum oranına geldi. Türkiye de çökecek. Ben siyasilerin Kürtler üzerine bu kadar yoğunlaşmasının sebebinde yemin ederim Kürtlerin daha fazla çocuk yapması ve 20 sene sonra çok ciddi bir oy oranına sahip olacak olmaları. Hala 6 tane, 5 tane, 4 tane, 7 tane çocuk yapıyorlar. Bakıyorsun batı tarafına. Hiç öyle bir dert yok. 1.2, 1.8, 2. Bilmem ne falan filan. Abi ben de siyasetçi olsam 10 sene sonra 20 sene sonra yatırım yapacak olsam ulan 10 sene sonra belki 10 milyon Kürt genci 18 yaşına girecek. 2 milyon Türk genci 18 yaşına girecek. Tabii ki de siyasetçi de oraya yöneliyor. Toplum çökecek. Ben size onu söylüyorum. Bak toplum çökecek. İnsanlık artık tersine evrimi başladı. Yani o işte artık evlenmeler, altı çocuk yapmalar, bunlar bitti. Bunlar bitti. Onu söyleyeyim ben size. Yani umurumda da değil. Vallahi çok da umurumda yani, yapacak bir şey yok. Herkes hak ettiğini yaşar. İstisnalar hariç. Şurada yolda giderken kafana saksı düşer, sakat kalırsın. O ayrı. Ama talihinin değil tercihlerinin sonuçlarını yaşarsın. Bugün bir olay yaşanıyorsa, bir sonuç doğuyorsa bu geçmişteki bazı nedenlerden dolayıdır. Herkes dönüp kendini sorgulasın. Ebeveynler de, kızlar da, erkekler de. Bak başında söyledim. Erkekler de çok kırılgan oldular. Hakikaten bazı erkeklik özelliklerini kaybettiler. Orası da ayrı bir konu. Evet, bu tür konuları koskoca devletten daha makul zeminde yorumluyor olmak beni de üzüyor açıkçası. Onun haricinde Borsa İstanbul grafiğine gelelim fazla uzatmadan. Bugün 1.11'lik bir yükseliş vardı. Yine sonlara doğru geldi bu yükseliş. Gün içerisinde gitmeli gelmeliydi. Dünyadaki karmaşalar ve kripto paraların direkt olarak Trump'a neredeyse bağlanmış olması sebebiyle Bitcoin hala güçsüz tarafta devam ediyor. Onun haricinde altın ve gümüş bir miktar yükseldi. Özellikle biraz risklerin artmasıyla beraber, korku endeksinin yükselmesiyle beraber altın bir yukarı attı kendisini. Şu an düşen bölgesine gelmiş durumda. Bakalım oradan sonra nereye gidecek.
Bunun haricinde Brent petrol 76 dolar taraflarında takıldı kaldı. Doğalgaz fiyatları da Avrupa tarafı kontratlara da baktığımız zaman düşüyor. Yani bir 43 dolara kadar falan düşer herhalde ya da euro, pardon, bu euroya kadar düşecektir diye tahmin ediyorum. Borsa İstanbul'da bence durum güzel. Genel olarak böyle dağılımlı bir yeşillik vardı. Bankalara yine bir alım geldi, bir destek geldi diye tahmin ediyorum. BİM bugün bir negatif olarak, eksi olarak kalmış. Borsa İstanbul'un aslında kendi özelinde bir problemi yok. Bir şu Rusya ve Anadolu Efes muhabbeti biraz gölge düşürdü. İşte Şişecam'ın vesaire de fabrikalarının tesislerinin olması önemli tabii ki, bunlar büyük şirketler. Bu bir gölge düşürdü açıkçası borsanın üzerine. Bir de işte şu Amerika'daki Fed faiz muhabbetleri ve dünyadaki korku ikliminin yükselmesi de tabii ki bir gölge düşürdü Borsa İstanbul'un üzerine. Ama ben bu gölgenin Bist 100 endeksi üzerinden düşünecek olursak yani tekrardan 10.155 civarlarına gelinmesi ve 10.265'in geçilmesiyle beraber eski tarihi zirve all time high'a doğru, ki all time high'ımız da 11.200 Bist 100 endeksinden baktığımızda bu bölgeye doğru gelebileceği ihtimali düşünüyorum. Bayağıdır bir dolar bazlı olarak bakmıyorduk. Yani dolar bazlı olarak da yani muhtemelen tekrardan 338-340 dolar tarihi zirvelerine doğru hareket edecektir diye tahmin ediyorum. Ya buradaki düşeni zaten kırıldı. Şu aşağıdan gelen düşeni. Ha şöyle bir düşeni varsa da orasını bilemem. Orada da Allah yardımcımız olsun yani derim yani. Geri dön 222 dolara kadar düş. Öyle de bir ihtimal var mı? Ya bir TL işte devalüasyon olacak. Hani Borsa İstanbul düşmeden bir anda dolar fırlayacak da oraya gelecek ya da onun haricinde çok mümkün görünmüyor. En azından benim açımdan bu şekilde diyorum ve haberlere geçiyorum. Fonlara bakmadık çünkü yani her gün her gün bakılacak bir durum değil yani. Onlar da biraz böyle genele yani birkaç haftalık bir durumun özeti daha önemli. O yüzden her gün bakmaya gerek yok. Ha şeye bakalım, yeni iş ilişkilerine, yeni iş ilişkisi de yoktu en son baktığımda gerçi, o yüzden koymamıştım. Evet, haberlere geçelim. Evet, Türk Hava Yolları Aralık 2023'te 6.1 milyon olan yolcu sayısını 2024 yılının aynı döneminde %5.3 arttırarak 6.4 milyon olarak gerçekleştirdi ve %80.7 doluluk oranıyla iş yapıyor. Ebeveyn Türkiye'deki mağazaları ve e-ticaret sitelerine satın alınan ürün sayı adedi 7.4 milyon olarak gerçekleşti. Geçen yıl yani aslında 2024 Aralık'ta, 2023 Aralık'ta pardon, bir önceki yıl Aralık ayında 6.9 milyon adetmiş. Hem adedini hem ziyaretleri falan arttırıyor ebebek. Güzel büyüme şirketi gibi anasını satayım. Evet, Onur Yüksek Teknoloji şirket tarafından tasarlanıp geliştirilen örgün ve tasarsız ağlar oluşturabilen, bunu anlamadım. Tasarsız ne oluyor? Sürü haberleşmesine uygun el tipi taşınabilir geniş bant kablosuz iletişim sistemi ürünü çeşitli insansız deniz ve kara araçlarında taktik saha kullanımına verilmiş. Smart Güneş Teknolojileri, Solar Gazete'nin bir haberi, doğruluğunu teyit etmek lazım. Smart Enerji Güneş Hücresi üretim tesisi resmi açılışı, aslında üretime başladı ama açılış yapacaklar herhalde. 17 Ocak Cuma günü İzmir Aliağa'da Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'ın katılımıyla, iki bakanın katılımıyla yapılacak törende gerçekleştirilecek diyorlar. Bakalım 17 Ocak'ta bize takipte kalırız.
TAV Havalimanları yatırımcı sunumunda paylaştığı bilgilere göre şirketin 2024 yılındaki toplam yolcu sayısı 106.5 milyon olarak gerçekleşti. Bu rakam bir önceki yıl olan 2023'e göre %11,5 artış anlamına geliyor. Özellikle dış hat yolcu sayısındaki artış dikkat çekiyor. 2024 yılında TAV'ın hizmet verdiği havalimanlarına dış hat yolcu trafiği %13'ün üzerinde artış gösterdi. Antalya Havalimanı'nda 2024 dış hat yolcusu 2023'e göre %7 artış gösterdi. Ankara Esenboğa Havalimanı'nda dış hat yolcu sayısı bir önceki yıla göre %14 arttı. Almatı Havalimanı'nda ise dış hat yolcu sayısı 2023'e kıyasla %14 arttı. Bunlar da bilgiler. <laughs> Geçen biri şey demiş. Açmış yazıyı okuyor. Nasıl ezberleyeyim lan bu kadar yazıyı diyorum ve kapanışa geçiyorum. Evet, kapanışa geldik. Kızlar siz siz olun. Feminizmin zehirli düşüncelerinden kendinizi kurtarın. Bak biz de kadın erkek eşitliğini savunuyoruz. Biz de kadınların ezilmesine karşıyız. Biz de kadınların şiddet görmesine karşıyız. Ancak eşitlik erkeği ezerek olmaz. Eşitlik ezilen kadınlar üzerinden o kadınların mağduriyetini üzerine zırh olarak giyip erkekleri ezmeye çalışmakla olmaz. Burada bir sınırı, burada bir ayarı, burada bir dengeyi tutturmakta fayda var. Siz çok ezdikten sonra erkek ya öf dedikten sonra da dönüp de ya erkek kalmamış piyasada demeniz de doğru olmaz. Bunlar benim nacizane fikirlerim. %100 eminim, %100 eminim hiçbir şey değişmeyecek. Toplum dibi görmeye gidiyor şu anda. Ben size onu söyleyeyim. Türk toplumu dibi görmeye doğru böyle koşar adım gidiyor. O dibi görmeden. Yani neden Kurtuluş Savaşı adı? Dipten kurtuluş. Anlatabiliyor muyum? O dibi görmeden bir daha yükseliş olmayacak. Siz yine de videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapıp katıla da katılarak hem bana destek verebilir hem de kendinizi geliştirebilirsiniz diyorum. Ve hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.